Bir zamanlar ikisi beraberdiler. Şimdi dini şuradan katmak istiyorum. Yahya Aleyhisselam Allah'ın çok ayrıcalıklı bir peygamberidir. Saint John diye bilinir.
Evet.
Ondan sonra ve Hazreti Meryem biliyorsunuz Efes'te evi var. Efes bir zamanlar liman şehriydi.
Evet.
Liman şehriydi.
Evet, buralar olduğu gibi sular altındaydı.
Evet, yani Gediz, Gediz, Büyük Menderes, Küçük Menderes bunlar doldurdular alüvyonla.
Deniz denizin içindeydi.
Tabii bereket doğdu.
Evet. Alüvyonlu toprak.
Biliyorsunuz, biliyorsunuz incir burada.
Evet.
İncir çok önemli.
İncir.
İncir. İncirli Ova'ya selam.
<laughs> Selam.
Niye İncirli Ova'nın adı Yemişli Ova değil? Aydınlar yemiş diyor incire.
<laughs> Evet, ilginç. Neden İncirliova acaba?
Neyse biz İncirli Ova diyelim.
<laughs> Diyelim.
Ondan sonra ve zeytin.
Zeytin.
Burası zeytin memleketi.
E, zeytinde de çok özel bir bölgede bulunuyoruz.
Meyve memleketi.
Meyve memleketi.
Şimdi ayet ne diyor? Ve tini ve zeytuni.
Evet.
E, tin, incire.
İncir.
Bakın başka bir meyve değil. İncir. İncirin vatanı burası biliyor musunuz?
Evet, Aydın.
Burası Aydın demeyelim.
Burası.
Aydın demeyelim.
Burası.
Bu havza diyelim.
Bu havza. Evet.
Evet, Aydın Nazilli falan değil yani.
Hı hı, tam bu havza.
Uzaklaşıyor onlar, tamam mı?
Hı hı.
Denize yönelik bir şey bu.
Hı hı.
Ee, ve tini ve zeytuni, zaten zeytin memleketi burası. Ve diyor beledi emin, şu emin beldeye, güvenilir yere andolsun ki diyor Allah.
Evet. Evet. Evet.
İşte burası.
Evet. İncire ve zeytine ve emin beldeye andolsun ki.
Evet. Emin beldeyi nereden emin olduğunu biliyoruz. Buraya Yahya Aleyhisselam geliyor.
Evet.
Hazreti Meryem geliyor. İkisi de yerleşiyor.
Aha, ne kadar güzel. O zaman o bölge,
Demek ki emin beldeye gelmişler.
aa, çok güzel oldu şimdi.
Tabii ki bu da, bu da bilinmeyen tarafı şeyin.
Burası burası evet evet. Burası emin belde oluyor yani.
Evet, evet, evet.
Emin beldeyiz biz. Evet.
Burası emin belde. Bu da turizme bir katkı olabilir mi?
O çok güzel olur. Çok harika olur yani.
Bence de güzeldi. Bence de güzeldi.
Bura, burasının emin belde olduğunu saygıdeğer dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz de ö- e, artık e, öğrenmiş oldular.
Evet. Evet. Evet ve e, tabii ki Meryem Ana'da hacı olmak bir şey, fikir.
Ee,
Yani öyle bir şey var mı yok mu bilmiyorum.
hı hı.
Pilgrim diyorlar, hacı diyorlar ama bizim hacılar değil bunlar. Yani bizim anladığımız anlamda hacı değil.
Evet,
Fakat tövbe eden çok kişi var.
evet,
Yani ben şimdi Meryem Ana'ya gittim diyor Efes'e, tövbe ettim diyor ve insanlar dönüyorlar mesela Fransa'ya, ne bileyim Danimarka'ya, İzlanda'ya dönüyorlar adamlar, ben hacı oldum diyor.
evet, evet.
Ahlaken bir düzelme var onlarda. Gözlerimle gördüm.
Çok güzel.
Evet.
Buraya geliyorlar hacı olmaya Hristiyanlar.
Evet, öyle istiyorlar, öyle yapmak istiyorlar.
Aha, aha. E, memleketlerine e, gidince de e, hacı olmuş oluyorlar ve kendilerinde de düzelme oluyor.
Evet. Aynen, aynen.
Evet, çok güzel.
Burasının bir bereketi de o.
Hı hı.
Şimdi hep şunu sorardım ama bunun cevabını hemen vermeyeceğim. Bir dahaki programda vereceğim. Neden Hazreti Meryem Nezaret'ten, yani İsa'nın doğduğu e, kentten.
Nezaretten.
Evet, oradan buraya geldi. Hazreti Yahya Aleyhisselam neden buraya geldi?
Evet, çok ilginç. Neden neden buraya geliyorlar?
Evet, bu nedenlerini birinci bölümde şöyle açıkladım. Burası belediye emin, emin belde ve öyle adres de şu, incir ve zeytin olacak oranın.
Evet. Evet. Evet.
İşte bu. Yani evet.
İncirle zeytin yan yana aynı anda e, yetişecek.
Evet, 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 evet. Evet, evet.
E, çok değerli bilgiler bunlar kaptanım. Teşekkür ederiz bu bilgiler için.
Pardon. <coughs>
Yok, rica ederim, estağfurullah.
Hı, özür.
E, dilerseniz e, su kullanabilirsiniz.
Ay iyi olur. <clears throat> Evet, bir kaşık suda boğulmayayım bari.
<laughs> Sevgideğer dostlar, tekrar hatırlatıyorum. Radyo Mix ve Radyo Ada ortak yayındayız. Aynı zamanda dinleniyor ve izleniyoruz. İzlemek isteyenler e, Radyo Mix'in e, sosyal platformdaki Facebook e, adresinden canlı olarak bizi izleyebilirler. Sevgideğer kaptanım.
Sevgideğer candaşım. Evet. Niye candaşım dediğimi biliyor musunuz?
Buyurun kaptanım.
Şimdi e, canı anlatacağım bir süre sonra. Can bizim üzerimizde şöyle bir yerdedir. Biz aşağıda cesediz.
Hı hı. Evet.
Dostluklar cesetlerle oluşmaz.
Evet.
Canlarla oluşur.
Canlarla oluşur.
Candaş olunca oluşur.
E, can cana.
Can cana ve iki can birleşince birbirlerine selam selam derler.
Evet. Aa, çok güzel.
Evet, selam selam derler. Ama burada yapamadıkları şeyi orada yapabiliyorlar.
Evet.
Onunla gireriz bir ara. Selam selam elli altıncı ayet yirmi sekizinci sure miydi?
Hı hı. Ee, Vakıa yirmi altı olması lazım.
Öyle bir şey.
Ya yirmi altı ya yirmi yedi.
Ha, vaka.
Vak Vakıa suresinde.
Hı. Öyle. Orada zaten bu can can olma fikri anlatılıyor.
Hı hı.
Onun için candaş demem daha güzel oluyor.
Evet. Bir başka programda bu konuya da mutlaka girelim.
Bu çok önemli. Çok önemli.
Evet, önemli bir konu.
Vaka suresinde diyor ki siz üç sınıfsınız.
Evet. Evet.
Hep iki biliyorduk.
E, Normalde bizim bildiğimiz C evet, iki, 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 evet, iki tane.
Cennetlikler, cehennemlikler. Yani ashab-ı meşeme, ashab-ı yemin. Ne oldu? Üçüncü nereden geldi? İşte bunun lütfen bir dahaki sefere, belki de geç bir saate hazırlık yaparak şey edelim.
Hı hı. Tamam, tamam. Çok isteriz çünkü bu e, konu da güzel.
Evet. O zaman neden selam selam?
Evet,
Neden candaş? Neden can cananın kısaltılmışıdır candaş? Can cananın kısaltılmışı candaştır.
evet. Can cana. Evet,
Neden şu ayet var? Allah bizi bir imanla sevmiyor, istemiyor.
evet.
Ey müminler!
Ey inananlar, iman, bir sefer daha iman ediniz.
E, olmuyor. Bu olmuyor ama olmayacak.
Evet,
Olmayacak bir şey.
evet.
Ben bunu yemiyorum diyor Allah.
Hı hı.
Belki diyor sen imanlı atalarından aldın.
Hı hı. Evet.
Onlardan aldın, bunlardan aldın diyor.
Ben senin iman etmeni istiyorum diyor İbrahim dostum gibi.
Evet.
O zaman peki nedir burada yapılacak sır? Birinci sır. Ayet şöyle diyor. Ya eyyühellezine amenu, amenu billah. Ey iman edenler, imanınız yok aslında, şimdi iman edin.
Ha, evet.
İki kere iman edin.
Evet.
İkinci imanınızı edin.
Bir de iman edenlere sesleniyor orada.
Evet, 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 evet.
İman edenler iman edin diyor.
Yani IŞİD'lere gidin sorun.
Evet.
Hepsi imanlı, hepsi mümin, hayır. Ben onlarla aynı cehenneme gitmem. Ben
Ya, yani bu şu demek oluyor, tek iman yetmiyor yani.
yetmiyor.
Tek iman yetmiyor.
Yetmiyor. İslam'ın cılkını çıkarttılar.
Evet, maalesef.
Evet, bu bunları sevmiyoruz, istemiyoruz. Atatürk'ün engin yolunda, Atatürk'emde ben çok mutluyum.
Evet.
Çok mutluyum. İnşallah candaşlar, can can olacağız, kucaklaşacağız, beraber olacağız.
Evet.
Şimdi bu e, benim genel tavrım. Kaç yıllık biliyor musunuz? yirmi yaşından beri buradayım, yirmi buçuk yaştan beri.
Hı hı. Türkiye'desiniz.
Türkiye'deyim. Bu benim başından beri tavrım. Selam, selam, barış, barış. Her şey güzel olacak.
Evet.
Ben bunu yirmi yaşında söylüyordum.
Evet.
yirmi yaşında söylüyordum.
Evet.
Ve şimdi şaşkınlıklar içinde görüyorum ki kaç sene sonra gene her şey çok güzel olacak diyenler var.
Evet.
Evet, her şey güzel olsun. Ben bunu çok istiyorum. Her şey güzel olsun.
Hı hı. Hı hı. Bütün insanlar barış barış içerisinde, sevgi içerisinde yaşamalı.
Evet.
O zaman
Bu, bu, bu söylemi hatırlıyor musun? Şu anda seçim arabasının üzerinde yapılan bir şey değil mi bu?
evet, evet.
Ben bunu, hayır, böyle bir adam ilk defa görüyorum.
Buna da çok ihtiyacı var insanların.
Sevgi, barış, herkesi affedeceğim, herkesi kucaklayacağım.
Evet.
Herkese eşit. İstanbul on altı milyon kişidir.
Hı hı.
Yani hepsine, İstanbul'un gelirini hepsine dağıtacağım falan. Bu, inanın bana, böyle bir e, doktora verebilirim.
Evet.
Böyle bir doktora verebilirim.
Hı hı.
Bu doktora da derim ki her şeyde eşit. Refahta eşit, zenginlikte eşit, fakirlikte eşit olmaz zaten.
Evet.
Bu saçma bir şey. Böyle bir sistem gelişiyor. Türkiye değişecek. Bir arada şunu anlatacağım. Türkiye'nin yüzyılları vardır.
Evet.
Ee, Amerika'nın seksen dört yılları vardır.
Evet.
Ondan sonra ve Türkiye'de bundan sonra neler olacak?
Bu yıllarda tarih tekerrür mü? E,
O, o da oluyor, o da oluyor. Mundale astrolojisi diye bir şey var. Mundale, Mundale.
Mundale.
Mundale astroloji diye bir şey var.
Mundal astroloji.
Bu, bunu da Tabii ki hepsi bir gün bugün anlatacak değiliz.
Evet.
Ama bir söz veriyoruz, sen de veriyorsun.
Evet.
Cevaplanmadık, yanıtlanmadık, bilinmedik soru kalmayacak.
Evet.
Bitti.
Programımızın sloganı zaten bu.
Evet ve canlı yayındasınız. İstediğiniz soruyu da sorabilirsiniz bize.
E, evet sevgideğer dostlar, e, o peace peace demiş. E, yurt dışından da e, izleniyoruz biz.
Aa, ne güzel, ne güzel.
E, anlamaya çalışıyor. Peace peace demiş. Peace.
Ha barış, barış. Ha, barış.
Barış barış diyorlar. Yurt dışından da izliyoruz.
Evet, evet, evet.
Sevgideğer e, dostlarımız w w w nokta facebook nokta com slash Söke Radyo Mix e, adresinden canlı yayınımızı izleyebilirsiniz.
Bir daha söyler misin? Ben de pek anlayamadım.
Tabii bir daha söyleyeyim. w w w nokta facebook nokta com slash Söke Radyo Mix adresinden e, canlı yayınımızı görsel olarak da takip edebilirsiniz.
E, slash biliyorsunuz, ukalalık olmasın, kesme işareti demek.
Evet.
Evet.
E, hopacık bismillah diyorlar İrfan Değirmenci.
Oo, aman Allah'ım.
<laughs>
Ne, ne çabuk sirayet etti hoppacık bismillah.
Evet.
Evet, evet.
Semih Şumlu katılmış e, bize. E, onlar da selamlarını iletiyorlar. Selamun aleyküm demiş.
Selam selam. Hı hı.
E, Harrison Wells e, salam salam demiş. Onlar hani salam yabancı, evet.
O yabancılar da öğretmiş olduk selam selamı.
<laughs> Evet.
Vallahi öğretmiş olduk.
Aysel Vardar değerli hocamızın verdiği bilgiler çok önemli demiş. İyi yayınlar demiş.
Teşekkür ediyorum kendilerine.
Ee, Karina Civan Göremiş e, selam selam demiş. E, Mehmet Göremiş selam selam demiş. Biz de selam selamlarımızı e, gönderiyoruz buradan.
Evet.
Oğuz Güçlü yine. Hüseyin Sargın hopacık bismillah demiş.
Aman ne güzel.
<laughs> Evet, hopacık bismillah çok güzel oldu.
Bu, bu kelimeyi tuttum ben. Ben ben sevgili reji, size sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı sunarım.
<laughs>
Hoppacık bismillah de, dememde bir mahsur var mı? Yok. Tamam. Bu kadar.
Olsun. O zaman hopacık bismillah diyelim.
O kadar. O kadar. Hoppacık bismillah.
<laughs> Evet. Ee, değerli dostlarımız, programımız devam edecek. Ee, ta ki saat yirmi ikiyi gösterene kadar.
Beni kovana kadar.
<laughs> Siz kovulur musunuz kaptanım?
Hı.
Sizdeki engin bilgileri e, bizlere aktarıyorsunuz.
Estağfurullah.
Bunun için ayrı ayrıyetten teşekkür ederiz.
Kızardım, kızardım.
<laughs> Sadece şu kadar anlattıklarınızdan e, sekiz program daha çıkartırız. Çok rahat rahat sekiz.
Evet, zaten hep erteliyorum.
Evet.
Rahat rahat anlatacağım günler var. Burada inşallah sevgili dostlarımla, sevgili arkadaşlarım, artık onlarla biz bir aile olduk.
Evet. Evet.
Buranın yöneticileriyle.
Evet.
Biz bir aileyiz. Artık içtiğimiz su ayrı gitmez. Güzel günleri uzun uzun yaşayacağız. Güzel güzel saatleri.
Evet. Ben bu arada e, bayağı bir bizim ayrıyetten başka bir platformumuz daha var. Oradan da e, selam selamlar geliyor e, bize. Teşekkür ediyoruz onlar için de.
Tabii ki teşekkürler.
Evet kaptanım, nereden devam edelim?
Vallahi ben her yerden başlarım. Gökkuşağı gibi her şey var bende. Nereden başlayalım? Güzel bir şeylerden anlatalım.
Tamam.
Mı? Devam edelim mi bu e, sohbet üzerine yoksa?
E, sohbete birazcık daha devam edelim. Nasıl olsa önümüzde süremiz var.
Evet.
Sonra bizim anons ettiğimiz Kehf suresindeki e,
Ya da ya da bekliyorlardır bizi.
hı hı,
E, şu konularda bir kuantum fiziği, bu evrenin kendisi, kuantum ötesi fizik ve e, bilimin dinle buluşmasını getirdiği sonuçlar var, beraberlikler var.
kuantum fiziği. Evet. Hı hı. Evet.
Onları da bu hepsini bir arada yapacağız inşallah.
Hı hı.
Hem işin felsefesini yapacağız, hem mana aleminde karşılığı nedir ama önce bilim.
Hı hı.
Önce bilim.
Önce bilim. Önce bilim. Evet.
Benim bilim olarak en sevdiğim ayetlerden ikisini, üçünü söyleyebilirim size.
Lütfen.
En çok sevdiğim üçü. Bir ya da birini önce vereyim.
Hı hı. Tamam, ilki.
Seni, seni dedi Allah'ın hepimize söylediği sen, sen kelimesi.
Hı hı. Evet.
Seni bil hakkın kaçama, kaçar yolun yok anlamına geliyor.
Evet.
Bil hakkın, hakikatin üzerine, seni hakikat üzerine, seni bil hakkın cahillerden, bilmemezlikten, soruların cevabını vermemezlerden olmaktan men ederim.
Evet. Evet.
Bakar mısınız? Bir insanın her şeyi bilmesi mümkün mü?
Çok çok çok, çok güzel bir ayet ya.
Allah'a bakar mısınız?
Evet.
En yüksek perdede oynuyor.
Evet.
Seni bilmezlerden olmaktan men ederim. Oradaki bil hakkın kelimesi de şu.
Hı hı.
Her şeyi bileceksin kardeşim.
Evet.
Git nerede öğreniyorsan öğren gerçeği. Hak.
Evet.
Hakkı öğren. Hakkı öğren.
Evet. Evet.
Ne, ne yapıyorlar? Hakkı ve sabrı tavsiye ediyorlar değil mi?
Evet.
Sabır niye lazım bilim adamına? E ne yapacaksın? İnek Şaban gibi habire şey diyeceğiz değil mi?
Evet, bir bir bekleme süreci var.
Sabrede sabrede yapacağız bunları, öğreneceğiz. Evet, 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 evet.
Deneylerken bile bir süre var, bekleme süresi.
Biliyorsunuz İnek Şaban bizim e, müthiş bir esprimizdir.
Evet, evet.
Nasrettin Hoca'nın çocukları olarak.
Evet, evet.
Ben de Gırgır Dergisi'nin eski bir çalışkan, çalışanı olarak.
Evet, Gırgır dergisini de çıkartıyordunuz o zaman.
Evet, çok espri yapardım. Zaten bellidir. Birazdan başlarım yani. Ama hepsini bir arada yaparım. Ciddiyetse ciddiyet, şamata ise şamata.
Evet.
Hepsini yapacağız. Dediğim gibi yedi tane gök rengi var. İşte yedi kuşak var, yedi renk var.
Hı hı.
Her birinin frekansı ayrı. Kur'an da öyle. Kur'an için Allah şöyle buyuruyor. Kur'an nurdur diyor. Nur nedir?
Evet.
Beyaz ışık.
Beyaz ışık.
En azından.
Hı hı.
Yani birinci görünür anlam bu.
Hı hı.
Peki beyaz ışık nasıl bir renktir? Var mı buralarda yedi renk?
Yedi renk, yedi renkimiz maalesef işte.
Gözükmüyor. Neyse herhalde var işte işte yedi. Kur'an'da iç içe katlanmış yedi var.
Hı hı.
İç içe katlanmış yedi meal var, mana var. İç içe katlamak ne demek? Alıyorsunuz şu kağıdı, şöyle kırıyor, şöyle şöyle, rulo değil, rulo olmuyor.
Evet. Şöyle
Öyle değil, şöyle akordeon gibi yapıyorsunuz. Ha, neyse, akordeon gibi yapıyorsunuz onu.
akordeon gibi, evet. Anladım. Şöyle akordeon gibi kıvrılıyor.
Ha. Bu iç içe katlanmış durumda. Neden akordeon örnek verdim? Çünkü her frekans ayrı.
Evet.
Her frekans ayrı. Yani kırmızı en, hatta kırmızıdan önce infrared, kızılötesi en peltek.
Hı hı.
Ama mor ve mor ötesi en girgindir.
Evet.
Yani kırmızı ışıkta ne yaparsın? Isınırsın işte kızılötesi ışığında.
Evet.
Ama mor ışıkta vurulur ölürsün.
Evet.
Bunların hepsi yedisi iç içe yaz- konmuş.
Hı hı.
Bu arada aynı ayet ikinci mealde ne diyor? Aynı me aynı ayetin ikinci meali.
Evet.
Diyor ki bu arada diyor enerjinin iç içe katlanmış yedi rengi vardır diyor.
Evet. İkinci manası olarak enerjinin iç içe katlanmış yedi manası.
Evet. Evet. Kur'an'da hep böyle denklemler vardır.
Evet.
Sürekli onları da konuşuruz, yazarız. Bir ara buraya yazalım.
Evet, evet. Çok isteriz.
Ondan sonra denklemler şöyle der. Mesela biz insanlar canlı maddeyiz. Biz insanlar canlı maddeyiz.
Canlı maddeyiz.
Şimdi bunu aklımıza tuttuk mu tuttuk.
Evet.
Bir de cansız enerji var.
Cansız enerji. Evet.
Denklemde ne eksik? Canlı enerji.
Canlı enerji. Evet.
Eyvah, ben cinlerden falan korkarım, üzerime gelme. <laughs> Sakın gelme üzerime. <laughs> Tamam tamam.
Gelmem, ben cin değilim zaten.
<laughs> Ondan sonra yani şöyle bir şey.
<laughs>
Cansız atomlardan canlı olarak ben yaratılıyorsam, cansız enerjiden de canlı cinler yaratılıyor.
Hı hı. Evet. Evet.
İşte cinlere niye geldiğimi o akordeon olayından anlatacağım tekrar.
Hı hı. Hı hı.
Anlatmak istediğim şu. Zaten madde ve enerji eşittir M C kare olduğu için C karede melekler de var, ışıktan hızlı gidenler.
Evet. Evet.
Enerji yani cinmi, madde, insan ve meleklerde ortalama bir formül çıkmış.
Madde insan.
En meşhur formüldür bu.
Evet.
Yani ışıktan yavaş giden, ışık hızına giden ve ışıktan hızlı giden üç tane vites ve faz var bizde.
Evet.
Şimdi gelelim bu ne anlatmak istiyorum bunlarla.
Hı hı.
Enerji ve e, madde madem ki eşdeğer, o zaman bizim cinlerden, cinler de bizden olan bir çıkarım bulmamız lazım.
Evet.
Bilim adamı olarak diyorum, bilim insanı olarak.
Evet. Evet.
Diyoruz ki enerji, enerji çok seyrek bir maddedir.
Evet.
Madde çok yoğun bir enerjidir biz.
Evet.
Veya atom bombası patlatan uranyum.
Hı hı.
Alırsınız bir gram uranyumu bir şehir uçar, bir şehir gider.
Evet. Evet.
Çünkü enerjiye dönüşmüştür.
Evet.
Şimdi gelelim cinler bahsine. Demek ki Cinlerle ilgili şöyle bir ayet var. Biz cinleri, cinleri, cin, cen demek, cen, saklı demek.
Hı hı.
Hatta bu çok eski bir kelimedir. Gen, gen genetik, jenetik, genom ya da genuine hani şey ya da genial nefis kelimesi ya da can kelimesi.
Genom, genius, hı hı. Can, C, C kelimesinde bir can.
Can. Can, can, can.
Evet, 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 can, evet.
Bildiğimiz can. Can fes, can. Can kelimesi orada geçiyor. Bakın dikkat edin.
Hı hı.
Aynı zamanda cen hep cin demek değil.
Hı hı.
Cennet gibi.
Evet, C, cennet de o.
Aynı zamanda bahçe gibi, saklı bahçe gibi bir anlamı da var.
Evet,
Cenin nedir embriyo? Saklı bir insandır.
evet.
Değil mi?
E, aynen.
Gözükmez hemen. He.
C, C'lerde gizlenmiş, saklanmış bir şey var.
Evet. İşte bunlara Sanskritçe deniyor sevgili dostum.
Sanskritçe, evet.
Sanskritçe bizim ilk konuştuğumuz dildi. Bakın Sanskritçe değil. Bu Sanskritçe. Bir S harfi fazla.
Sanskritçe. Evet.
Yani Sanskritçeyi şey konuşuyor. Hint Avrupa grupları konuşuyor.
Hint Avrupa grubu.
Hayır, ben diyorum ki Türkler de konuştuğu bir dil vardı diyorum.
Evet. Bu dilin ismi de evet.
Yani hep biz beraberdik. Töre kelimesinin Tevrat olması gibi.
Evet.
Değil mi? O şekilde.
Evet. Evet.
Sonra cinlere geldik de. Şimdi Kur'an iç içe katılmış yedi. Cinler de yedi tane e, gruptan oluşuyor. Yani bunlarda şey yok. Bizim insanlar gibi işte Afrika'da Asyalı tipler yok.
Hı hı. Yedi, onlar da yedi çeşit farklı.
Beyaz, siyah yok yani. Ne var? Onu anlatacağım.
Evet.
Onu anlatayım. Şimdi bunlarda ne var şimdi? Bunlarda hızları değişik. Biri kırmızı hızla gidiyor.
Hmm, evet.
Biri turuncu hızla, biri sarı, biri işte mavi, yeşil, lacivert, mor gidiyor.
Renklere göre.
Ama birbirlerine değmiyorlar. Bakın beyaz ışığın içindeki yedi renk birbirine değmez. Herkes zannediyor ki değiyor birbirine. Kısa devre mi olur o zaman?
Evet.
Kısa devre olur ya.
Kısa devre olur, evet.
Kuantik patlamalar olur.
Kuantik patlamalar olur.
Evet. Yani değmiyorlar.
Değmiyorlar birbirine.
Ha değmiyorlar. Bakın değmiyorlar.
Değmiyorlar.